Mesela burada bir Cengiz abim var, Cengiz Zengin. Son senesinde ben de yetiştim başpehlivan olarak. Hatta güreş yapmak, müsabaka yapmak da onunla aynı boyda rakibim de oldu. Yani oraya kadar o bile benim için büyük bir şeydir, gururdur. Nasip oldu. İki sefer denkleştik, beraber gezdiğimizde. Tabii ustamın sonu, yani ben yendim, elini öptüm.
Sonuç ne oldu?
Hani pes edermiş gibi değil de elini öptürdü, çıktı sahadan. Yani belli bir süre güreştik. Zaten ustanın son birkaç müsabakasıydı. Bitmek üzere güreş hayatı. Yani orada denk gelmiştik. Elini öptüm. O benim elimi kaldırdı. Kucaklaştık işte, helalleştik, çıktı. Bizim güreşin öyle bir güzel tarafı vardır. Usta çırak ilişkisi vardır. Bizdeki usta çırak ilişkisi başka hiçbir spor dalında yoktur yani. Seni alan, yetiştiren, piyasa gezdiren, yanında götüren. Çünkü onun sayesinde çıkıyorsun, güreşlere gidiyorsun. Kendi imkanlarına gidemeyeceksin. Bize usta mesela çoğu yerde anne babadan bile daha çok önde gelir. Annenle babandan o kadar çekinmezsin ama ustandan çekinirsin. Hani onun sana söyleyeceği bir sözden, efendime söyleyeyim, seni bir şekilde rencide etmesinden daha çok korkarsın. Yani yağlı güreşte dediğim gibi usta çırak ilişkisi çok ayrı bir konu. 2012'nin sonunda çalışmaya başladım. Baktım iyi gidiyoruz. 2013'te orada güzel bir anekdotum var. İyi hazırlandım. Şeyde de iyiydim. Piyasa güreşleri dediğimiz Kırkpınar'dan önceki 8-10 tane müsabaka oluyor en kötü o yıllarda. Orada iyiydim. Kırkpınar'a bir ümitle gittik. Yenildim. Yenilince yani artık yaşım da 2013, 25 yaşındayım. Kendime artık bir yön çizmem gerekiyor yani. Ya beceremeyince yani çünkü orada şampiyon olup büyük ortaya çıksam artık benim için profesyonel spor hayatı başlamış olacak. Kızdım. Hatta kıspeti çıkardım. Cengiz abi usta dedim, tamam bu iş bitmiştir. Al, yanına çıraklar var, alın dedim oğlum götürün şunu çöpe atın. Falan kıspeti. O, hatta çöpe doğru attım mı çöp tenekesine doğru. Ne olsun kızdım yani kendime yenilince. Sonra usta Cengiz abi kızdı bana orada. Ne yapıyorsun sen dedi falan. Olmaz öyle şey dedi. Sen dedi yıkan otur konuşuruz. Sonra işte arabada giderken konuştuk. Bir iki nasihat falan verdi falan. Bırakmadık mücadeleyi derken Elmalı'da boy atlama verdiler. Yani Elmalı'da da şampiyon olduğumda tekrar bir hak tanıdılar. Hani o sakatlığı olmuş olan, iyi hazırlanamamış olan, o günün için Ne bileyim yanlış bir hakem kararıyla elenmiş olan olabilir diye o gün Elmalı güreşlerine bir hak tanıdılar, boy atlama verdiler. Ben onu duyunca sevindim, ümitlendim ve oraya hazırlandık. Gittik, orada şampiyon oldum 2013'te, birinci oldum. Büyük orta boya çıktık, büyük orta boyuna. O zaman benim için profesyonel olaraktan bu işi yapma zamanının geldiğini anladım. Tamam dedim, yani artık biz başa doğru bir hikaye, yani en azından baş pehlivan olamasam bile baş pehlivan olabilmek için mücadele verecek bir konuma geldim. O bile büyük bir şey yani. Yani baş pehlivan olmak için mücadele vermek bile benim için o gün çok büyük bir konuydu.
Tabii ki.
Ya işte neyse 2014'te evlilik hayatına atıldım. Eşimle tanıştım 2013'te. 2014'te evlendim Ağustos'ta. Evlendikten sonra biraz daha hayatım düzene girdi. Yani tabii artık eve giriş çıkış saatlerimiz ona göre. Efendime söyleyeyim, yeme içme düzenimiz ona göre. Bekarlık hayatı bitti. Sorumluluklar, aile babası oluyorsun. Senin eline bakan insanlar var. Sana umut bağlayan insanlar var. Bunlara cevap vermek zorundasın. Artık herkese sonra bir de güreşlere gidiyoruz, şampiyon olduk ya bir kere. Beklenti de çoğaldı. Yani o insanlara da cevap vermen gerekiyor.
Evet.
O da var yani. Artık öyle gezme zamanı, gezerek, güreşlerek de gezme tozma zamanı bitti. İnsanlar gidiyor geliyor bir hani şampiyonluk diyorlar yani. Hani ya da ikincilik. Herkes beklenti içine giriyor. Bütün çevren, ailen, eşin, dostun. 2015'te, 2014'te evlendim sene çok iyi değildim. Normal bir sezon geçirdim. 2015'te iyiydim büyük ortada. Birçok yerde <coughs> şey yaptım. Yarı final, final, çeyrek final falan. Çok iyiydim. Edirne'de çeyrek finalde yenildim. Yani talihsiz bir şekilde puanlamada. Dediğim gibi yine hep ben puanlamada zaten beni sırt aşağı yendim diyen yani biraz zor. Yani ben istemediğim zaman beni sırt aşağı kimse yenemez. Benim hata yapmam lazım yani. Ya da risk almam lazım. Anca öyle yenerken yenilirim. Ya da risk alıp kendimi paradımı bozarım. Yani gardımı düşürürüm, öyle söyleyeyim. O zaman sırt aşağı yenilebilirim ben. Puanlamada da bitiyor zaten bizim güreşlerimiz. Orada puanlamada kaybettik. Devrisi yıl 2016'da yine büyük orta boyunda güreşmek için gittim Kırkpınar'a. Hani o 2015'te 2016 arasındaki Bölümde de diğer piyasa güreşleri dediğimiz Kırkpınar harici olan güreşlerde hep büyük ortada gittim. Dediler geçen sene çeyrek finalistlerini de bir üst boya alacağız baş altına. Çünkü bak şöyle bir durum çıkıyor ortaya baktığınızda. Yani iyi adamlar ya bir hatalanarak ya başka bir hatadan ya da bir sakatlıktan ya da başka bir şeyden o boyda sürekli tekrarlıyorlar, kalıyorlar. Kabuğunu kıramıyor. Bakıyorlar kabuğunu kıracak adamlar çok. Ya bunlar çeyrek final 16'ya kadar gelebiliyorlar. Bir üstte bir şekilde tekerrür ediyor. Bir iki seneden beri kalıyor. Yani baş pehlivan olabilecek gibi adamlar. Bunu diğer güreş otoriteleri dediğimiz MHK'sı, işte hakem kurulu, yöneticiler görüyorlar bunu dış gözle. O zaman müdahale ediyorlar. Diyorlar ki yani 8 kişiyi alalım biz geçen sene. Bu adamlar iyi piyasa güreşlerini takip ediyorlar. Her yerde birinci oluyorsun, ikinci oluyorsun ama Kırkpınar'da şansın yaver gitmiyor. Böyle olunca çeyrek finale alalım dediler 2016'da. Ben büyük ortaya göre, hani rakiplerime göre hazırlanmama rağmen çeyrek final yaptıydım bir önceki sene. 2016'da Kırkpınar'a gittik. Dediler siz baş altına güreşeceksiniz. Sevinsem mi üzülsem mi? Hayatımda ilk defa baş altına güreş yapacağım. O da Edirne'de yani. Piyasada güreşsen rakiplerini tanırsın. O boya yani adapte olursun. Ona göre hazırlanırsın. Yani hem seviniyorsun bir yandan da garip bir içinde uhde var. Ya güreşeceğiz ama adamlarla da hiç güreş tutmadık. Rakiplerini tanımıyorsun. Takip etmiyorsun. Yani normalde rakibimin ben güreşlerini izlerim. Bakarım stili nedir falan diye. Ne yapıyor, ne ediyor diye. 2016'da çıktık. Orada da şans olur ki yine çeyrek final yaptım. Yani hiç hayatımda baş altına çıkmamış olmama rağmen ilk müsabakam Edirne'ydi. Çeyrek final yaptım. Çeyrek final yapınca tabii tam böyle direkten döndük. Yarı final yapabilseydim, en azından yarı finalde yenilseydim baş pehlivandım. Yani çeyrek finaldeki rakibim Ali Yanatma'yı da en sevdim o senesi. Daha ilk defa baş altına bir kere güreşecektim. İlk defa çıktığım boyda yarı final yapıp hemen baş pehlivan olacaktım. Yani benim için büyük bir şanstı ama kaçırdık, çeyrek finalde yenildik. 2018'de nasip oldu o da. Dediğim gibi o zaman da çok iyi hazırlanmıştım. Artık baş altında diğer piyasa güreşleri dediğimiz diğer güreşlerde de birçoğunu yeniyordum. Yani favori olarak gitmiştim zaten. Herkes bekliyordu baş pehlivanlık ama birincilik şampiyonluk başka oluyor tabii yani. Çünkü yarı finalisti de alıyorlar. İlk 4 kişi alıyorlar ya. Üçüncüyü de. Şampiyonluk bir başka yani şampiyon olarak çıkabilmek, yani oradan şampiyon olup da çıkan adam baş pehlivanlıkla da iddialı oluyor bir şekilde yani. Kesinlikle iddialı oluyor. Bir de güzel bir Hareketle diyeyim yani görülmemiş. Bence başaltı finalinde hiç görülmemiştir de iddia ediyorum. Yani Kırkpınar'da pek bizim kilolarda, bizim boylardaki adamların veya o başaltı boyunda o şekilde bir yeniş olduğunu kimse söylemiyor mesela. Ters paça kazık diyeyim artık ona. Künde atar gibi, künde, supleks ve paça kazığın karışımı değişik bir oyun o. Bana has demeyeyim de ben o oyunu çok yapıyordum. Piyasada da yapıyordum ama Kırkpınar'da yapınca bir de finalde yapınca bambaşka oldu. Çok iyi bir yani teknikle yendiğim rakibimi. Güzel bir çıkış yakaladık. Otomatik olarak öyle de yenince yani bayağı büyük gündeme oturmuştu o sansasyon yaratmıştı o yeniş. Otomatik olarak bütün gözleri üstüne topluyorsun. O da seni başa çıkarken de seni başarıya itiyor aslında. Neden? Geldi, o bu adam geldi bakalım ne yapacak şimdi, başta ne yapacak? Bu sefer hadi bakalım sanki böyle baş pehlivan olunca tamam oh hani her şey bitti der gibi bir psikolojiye bürünürüm diyordum. Yani rahatlarım diyordum. Yetmedi. Gene çevrendekilere yetmiyor. Hani sen iyisin, saldır. Şimdi yarış şimdi başlıyor. Allah Allah.
Peki şimdi başpehlivan oldunuz, maç bitti.
Yani bir türlü yarış bitmedi yani. <laughs>
Maç bittiğinde telefonlar susmamıştır herhalde, değil mi? Nasıl oluyor o ilk dakikalar?
Başa çık tabii canım. Ya yanındakiler zaten senden daha çok seviniyor. Sen garip buruk bir sevinç oluyor içinde. Yani başarıyorsun, yıllardan beri hayalini kurduğun bir yere varıyorsun. Hayalini kuramadığın bir yere varıyorsun. Öyle söyleyeyim. O kadar çok sevinmen lazım ki hani önceki hayal ettiğin zamanlardaki durumuna binaen veya hayal ettiğin esnadaki hatırlıyorsun, başa bir çıksam şöyle sevinirim, böyle yiyor. Çok aslında bir bakıyorsun Allah Allah bu da yetmiyor sana yani. Tamam diyorsun yani, yarış bitmedi ya, yeni başlıyor diyorsun yani. Ben çeyrek finale kalınca pazar gününe kalıyoruz. Cumartesi müsabakaları bitiyor. Son 16 kişi kadar bir müsabaka yapıyorsun. Yenersen çeyrek finalist olup pazar gününe kalıyor. Pazar gününe kalınca tabii Susurluğ'a da yani herkes izliyor. Susurluk'ta da hoparlörler falan vardı. Otobüs hazırlandı. Sağ olsun Erol abi, Erol Kurt bayağı güzel bir organizasyon yapmıştı. Herkes otobüse bindi geldi. Bütün Susurluk hani takip eden sevenler oraya geldiler sağ olsun. Ailem de onlar da çıkıp geldi. Çok iyi bir şey olmuştu yani benim için. Bütün arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım hepsi gelmişlerdi. Bir bakıyorsun herkes seninle beraber seviniyor yani. O da önemli bir şey yani. Bence iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir insan yani kötü gün dostundan ziyade iyi gün dostu olabilmek de önemli bir şey. Yani kötü gün dostu herkes olabilir. Acırsın yani.
Evet.
Sevmesen de acırsın.
Evet.
Ama iyi gün dostu kıskanmadan onun mutluluğunu paylaşmak, gurur duyduğunu belli etmek o daha başka bir erdem bence.
Dış kazık yan paça.
Oyunu var şu anda Ertuğrul.
Evet, buradan bütün gücüyle aktarmak isteyecek. Bakalım başarabilecek mi? Evet.
Ve şimdi bitirdi mi? İnanılmaz bitirdi hem de. İnanılmaz bitirdi. Ertuğrul Dağdeviren başaltı finalini kazanıyor. Ters paça kazıktan öyle bir fırlattı ki inanılmazdı bu. Tekrar tekrar izleyeceğiz belki de.
Bilgehan, çok net söylüyorum. 20 yıldır ben böyle bir galibiyet görmedim. Sadece 1990 yılında ustam Ahmet Taşçı Magnus İbrahim'i bu şekilde atmıştı. Ve o yıldan bu yana 27 yıl sonra Ertuğrul Dağdeviren ters başa kazıktan öyle bir güçlü savurdu ki bu yılın en flash galibiyetini elde etti. En parlak oyunuyla Ertuğrul Dağdeviren.
Olağanüstü bir galibiyete imza attı. Başaltı finalinde normal sürede karşılaşmayı bitirdi. Bir yapısı da var. Ertuğrul Dağdeviren olayı bitiriyor. Resmen fırlattı. Jeneriklere geçecek. Yağlı güreşlere simge olabilecek tarzda bir geliş yapıyor.